İstediğin zaman başlayabilirsin.
Eğlencenin bir numaralı <laughs> falan, aşırı enerjik böyle değil mi?
Ah. A, a! Of oğlum k kahve yapmadım ki ben niye başladık ya?
Oğlum desene, yap gel istiyorsan, beklerim ben.
Oğlum ka Yok canım sen şimdi, eee, hard
Burayı ama beklediğim yeri hiç kesmem, öyle koyarım YouTube'a.
Yok ya ben senin, iii, kütçacık S S D'ne kıyamam boş ver bitiyor zaten.
<laughs> O yüzden GeoGuessr çekiyoruz oğlum. Bunun boyutu o kadar az oluyor ki.
Oğlum sana hard disk bağışı yapalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar süper teşekkürden bana hard disk bağışı yapın ya. <laughs> Dileniyor böyle. Oğlum hakikaten benim beş yüz on iki gigabayt S S D'm var.
<chuckles>
Baş tek mal varlığım da bu. <laughs>
Oh be! Oğlum bir kaybetsen ne olur?
Valla doldu, iki video çekiyorum, bilgisayarın hafızası doluyor, anlatabiliyor muyum? <laughs>
Hafıza.
Belleği dolu. <laughs>
<chuckles>
Ay Müge Hanım.
Bellek farklı. Hafıza farklı. Şimdi bellek dersen karşıdaki insan onu R RAM olarak anlayabilir.
<laughs>
Çünkü o da geçici bellek yani. Bir şey öğrenmiş onu satıyor ya. Bazı işletim sistemleri güvenlik sebebiyle bellekten çalışır. Mesela Tails işletim sistemi gibi. <chuckles> Saçma uzatıyor. Sorduk mu?
Tamam başlatıyorum. Türkiye oynuyoruz yine. Türkiye dünya karışık yapacağız. İsveç'ten bağlanıyormuşsun bu arada yine.
Türkiye dünya. Niye o oğlum o niye öyle ya?
GeoGuessr İsveç şirketiymiş, o yüzden öyleymiş.
İsveçli cosplay seyredelim mi sana?
<laughs> Yer kesik <laughs> ya.
<chuckles> Yo, kesik değil ki.
Yer kesik değil mi?
Akbük dediyse Didim.
Akbük. <laughs> Ne dedin? <laughs>
<chuckles> Hayır ya.
Espriye bak. Lan. <laughs>
<laughs>
Aa ulan Muğla Akyaka. Tam buralarda ben az mı zaman geçirdim ya. Kötekli mötekli.
Kötekli'ye ben de gittim ya.
Aa doğru ya, ben de çok takıldım oralarda. Alemlere aktım.
Ben de çok takıldım orada. Kötekli'nin ortasında bir cadde var biliyor musun? Bizi izleyen var mı acaba Sıtkı Koçman'da okuyan falan?
Kötekli'den bence kesin vardır ya. Bir tane çok güzel caddesi var zaten. Başka da bir şey yok. <laughs>
<chuckles> Orada tantunici vardı. Buradan tantuniciye selamlar.
Orada bir tane bilardo falan oynadığımız bir yer vardı böyle biralı miralı. Orası da güzeldi. Sonuna doğru caddenin yukarıya doğru. Oraya da selamlar. Adını hatırlayamadım ama.
Kanka ıstakayı vurdu mu sallayacak falan saçma sapan.
<laughs>
<chuckles>
Ne diyor lan?
Hayret bir şey ya.
Beğendik mahallesi mi?
Öyle bir çöp konteyneri var ki adı okunmuyor ya.
Aa, şurası var değil mi? Mihalıççık mı yazıyor lan?
Baş
Ne yazıyor orada? <laughs>
<chuckles> Yok oğlum keşke Miyalıççık çıksa. Bu arada Miyalıççık çıksa biliriz biliyor musun?
Mihal... Bu arada gerçekten biliriz. Ezberledim artık her yerini ya. Gezilecek yerleri falan.
Arkadaşlar n Hiç gitmedik bu arada gerçekte de.
Her şeyi ezberimde.
Cem'le boş vakitlerimizde ilginçtir ama
Mihalıççı'yı açıp Google Maps'ten geziyoruz.
Mihalıççık'ı geziyoruz ya.
<laughs> Ama bir gün gideceğiz, bir gün gideceğiz. Mihalıççı'ya buradan selamlar. Bir tane yorum gelmiş. Abi Mihalıççı'ya Malıç diyorlar. Bu bilgiyi alın, ne yaparsanız yapın demiş. Biz bu bilgiyi ama çoktan öğrenmiştik zaten.
Aynen, Mihalıççık belgeseli izlerken.
<laughs> Aynen, Mihalıççık'ın tanıtım videosu ve oradaki...
Ben burayı galiba buldum nerede olduğunu ya.
<laughs> Çöpten mi buldun ya?
Yaşadığım yere de yakın ama tam mevkisini bilmiyorum ama.
Allah Allah.
Şuralarda bir yerde ama.
Benim aklımda bir şehir var ama hiç bence orası da değildir ya. Şu çöpte yazıyorsa yazıyordur. Hacılar Belediyesi nerede lan?
Söyleyeyim mi? Arkadaşlar söyleyeyim mi?
Söyleyeyim mi? Söyleme ya, ben burayı işaretliyorum.
Bana yakın sayılır.
Afyon'u işaretledim, yapma, Kayseri'ymiş.
A!
Sen de Türkiye'de iyi oynuyorsun ha.
Kayseri'de de mi varmış? Oğlum bizim de kendimize göre numaralarımız var. Trabzon abi.
<laughs> Trabzonspor'u gördüğün için mi?
Evet.
<laughs> Ya gerçekten mi oğlum ya?
<chuckles> Aynen. Her yerde Trabzonspor bayrağı var oğlum baksana.
Belki Trabzonlular Mahallesi'dir oğlum, İstanbul falan işte ya.
Bütün evlerde neredeyse. Ya oğlum niye Trabzonspor asıyorsunuz ya?
<laughs> Trabzon Mahallesi orası ya.
Ya oğlum oyun bozuk bu arada.
Oyun bozuk değil. Oyuna suç atıp geçen videoda da aynı şeyi söyleyip durmuşsun.
Ya ben hiç söylemedim öyle bir şey.
Dinler ve Diller kentine hoş geldiniz.
A, öğrenci yurduna benziyor şurası.
Neresi lan burası? Ne yazıyor lan burada?
Bu binanın yalıtım uygulamaları Özmen Mühendislik tarafından yapılmış.
Bu nasıl bir font oğlum?
Evet, DuckDuckGo, Özmen Mühendislik nerede?
P Oğlum direkt şey vardı.
Özmen Mühendislik şirket bilgileri.
Oradan bak. Burası Tür Türkiye değil oğlum burası ya.
A, Antalya. A, Antalya zaten mozaik taşlarına baksana.
Biz aynı yeri mi oynuyoruz?
Kırm Oğlum mozaik taşlar var işte yerde.
Hangi mozaik taşı? Yerde mi? Midyat'tayız abi. Tersten okuyormuşum ben ya.
Vaa.
Midyat neredeydi ya? Midyat.
Mardin.
Aynen doğru. Bir an Hatay mı diyecektim. Değil. Sonra linç ediyorsunuz. Haklısınız, ne diyeyim ya.
Ben Antalya sandım çünkü Özmen Mühendislik Antalya'daymış. Orada da varmış demek.
Demek ki buraya da iş yapıyor. O da olabilir bak, öyle düşün.
<chuckles> New York'ta görürsek demek ki oraya da yapıyor.
<laughs> Vallahi yurt dışında Türk şirketleri çok görüyorum.
Ame
İnşaat şirketleri. Buradan hepsine <laughs> selamlar.
Selamlar inşaat şirketlerine. Şey var ya, kağıt şirketi var, isim vermeyeceğim de Antalyalı bir de şey, merkezi Antalya'da ve pizza kutuları falan gönderiyorlar.
Oo.
Ha, ç çok iyi ya, ben çok hayran kalmıştım şirketin az geçmişini okuyunca.
Buradan gururumuz. <laughs> Buradan gururumuz şey cümleye bak.
A! A, dur, Kamil Koç otobüsü buldum.
Ee,
Bunun önünde kesin gittiği yer yazıyordur.
bence burada.
Ya oğlum bir dur ya. Ne ne
<laughs>
Küfür de edemedim.
Zıp çıktı. <laughs> Uf, güzel. Tabelanın altında küçücük bir Kuşadası yazısı vardı.
Oğlum. Vay anasını ya. O kadar çok can gitmeseydi ya.
He, papaz her gün pilav yemez.
<chuckles> Ya s Alaturka alaturka konuşma lan benimle hayvan.
<laughs> Gereksiz adam. He, burada da çok neyse tamam. En azından şehir ismi yazıyor. İlk defa bir işe yaradı.
O kurum da bence.
<laughs> Ondan bahsediyorum zaten.
<chuckles> Neydi? <laughs>
<laughs> Oğlum nasıl buldun ya? Sen de mi oraya baktın?
Başladığımız yerdeydi. Balıkesir'de cosplay var mıdır? Al sana soru.
Kesin vardır.
Beyza, güvendiğiniz lezzet.
Beyza Piliç, Mangal Kömürü, Hamza Efendi, Mis Döner.
Bak mangal falan deme. A yani ne olur ya.
<laughs> Kuaförüm Fatih. Oğlum ne güzel kuaför lan.
<chuckles> Tabelaya baksana.
<laughs> Aynen.
En sağda bak. Bir dakika abi, Instagram'ı var.
YouTube logosu gibi. A baksana bir.
Instagram'ı var. Fat Tes dur bakıyorum şu an bir dakika.
Çok güzel logo yapmış bu arada.
Bakıyorum.
YouTube kanal logosu gibi olmuş ya. Kanal.
Kanal.
<laughs> Aynen. Kanal logosu.
Kanal logo.
Sen ona bakarken ben şehri buldum.
Abi Fatih S C diye Instagram var ama.
O olmayabilir. Doğru mu yazdın? İyi bak.
Vallahi doğru yazdım. Fatih S C. Bence bunu alırız diye bence tabela yaptırmış, sonra almaya bir çalışmış.
Double check it.
Aha dolu.
<laughs> o, o çok kötü bir karar olur o zaman ya.
A, dur. Yanlış yazmışım. Bir dakika.
Oğlum ben iyi bak dedim çünkü. Neyse.
Evet abi var. Bu arada adam kendisini koymuş profil fotosuna.
Buradan selamlar. Bir gün buraya gelirsek ki neresi olduğunu birazdan öğreneceğiz.
Dur. S S aldım sana atıyorum.
Zaten
WhatsApp'tan atıyorum şu an. Sıcağı sıcağına atayım da Cem.
<laughs>
Kameraya gösterebilirsen göstersene.
gösteremem oğlum kamerayı şey kamerayı
<chuckles> Kamerayı.
<laughs> şey telefondan video çekiyorum ben onu göremem.
Gerçi bir insan yüzü olduğu için hani videoya da gösterme. Ayıp.
Necip Fazıl'ın Kısa Kürek kitabı.
Abi selam.
Oğlum bak Allah kahretsin burası çıktı hatırlarım demiştim hatırlamıyorum. Şehit Kamil Belediyesi. Neredeydi?
Şehit Kamil.
Hatta seninle oynarken mi çıkmıştı ya? Parkın adı mıydı acaba? Sonra...
Şehit Kamil'in belediyesi nerede biliyor musun?
<laughs> Oğlum var klavye sesi gelmişse.
Ya Şan, Şanlıurfa'da falandı galiba ya.
<laughs>
Dur bakayım.
Galiba. Burada olabilir mi?
Dur. Şehit Kamil Belediyesi. Ya oğlum bir dur bakıyorduk ya.
Bak ben yazdım.
Oğlum belediyenin web sitesinde şehri yazmıyor ki, adresi yazıyor.
<laughs>
<chuckles> Nerede nerede hangi şehir bitmesin hem.
Sen Şanlıurfa dedin diye oraya tıkladım. Bilmiyorum ki. <laughs> Antep'teymiş.
Bazen. Oğlum Şehit Kamil Belediyesi'nin web sitesine girdim. Şehir yazmıyor. Sanayi Mahallesi cadde yazıyor.
Buradan selamlar. iki üç kere çıktı hepsini unuttuk.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bizi affedin. Müge Hanım.
Müge Hanım. Elektrikler kesildiğinden o şekilde oldu ama benim anlatmaya çalıştığım olsaydı zaten onu anlatırdım Müge Hanım.
<laughs> Müge Hanım. <laughs> O videoyu kesin izleyin arkadaşlar. Bugün gerçi dün yayınlandı. Bak nasıl zaman şeyim nasıl anladın mı?
on dört Ocak süpersin oğlum, bu nasıl bir pratik zekadır ya.
<laughs> Hadi bir Türkiye daha.
Türkiye'den bir tane daha yok yalnız.
Tamam bu duyarı kastın daha önce.
Irmağının akışına.
<laughs>
Ya oğlum bir dur ya.
Hemen bulurum.
Gerek yok yani bu. Ulan dur, K- Kayseri falan mı ya?
<laughs> Evet.
A, İnecik. İnecik diye yer varmış Kayseri'de. Kayseri'de Utku diye arkadaşım var.
Hacılar.
Kayseri'de yaşıyor bu arada. Utku'ya buradan selam.
Selamlar.
Yok ya, yollama ona. Gerek yok.
Yollamayalım mı?
Yok yok.
Tamam, geri aldım selamımı.
O zorbalıyorum ben onu.
Tamam, boş ver, yollamıyoruz.
Amık Utkusu.
<laughs>
<laughs> Şimdi burası neresi? Kral Pide Salonu abi. Her yer olabilir. seksen bir il olabilir yani şu an.
Oğlum yine büyük bir şehrin göbeğinde gibiyiz. Ha, büyük bir şehir değilmiş ama sevdiğimiz bir şehir.
Ay dur bir dakika.
Gerçi hiç gitmedim, bilmiyorum.
Oğlum dur, Michael Jackson buldum. Print screen yapacağım burayı.
Michael Jackson mı buldun? <laughs>
Vallahi print screen yapacağım, sana göndereceğim, videoya koy burayı.
Atsana, kesin at. Kesin at.
Ama işte neresi?
<laughs> Bolu. Oy. Güzel hasar vurduk.
İşaretleyemedim ki ya.
Olsun be oğlum.
Aa, burası sıcak bir yer abi.
Burası bana böyle tanıdık geldi gibi hatta ya.
Bana da bir tanıdık geldi ya. Antalya'ya benzettim biliyor musun? Allah seni inandırsın.
<laughs>
Antalya gibi oğlum.
Ama Antalya'nın telefon şeyi kaçtı ya.
Her katta klima var. sıfır iki yüz kırk iki.
O zaman Antalya, Kepez diyormuş zaten burada, doğru.
Hmm, aynen Antalya. Ben de doğruladım şu an.
Nereyi işaretlesek, nereyi işaretlesek. Şuraları işaretleyelim.
Bekle hemen işaretleme.
<laughs> E, güzel.
Evet, çok gitmişiz ya. Ben arkadaşım var da tam buralarda oturan.
Buradan selamlar mı ona?
Selamlar buradan.
Yine
O şey yapıyordu bir aralar. Bu s- saksıların ya da kupaların üzerine falan böyle işleme yapıyordu. Kendi eliyle şey yapıyordu. Şekiller çiziyordu boya fırçalarıyla.
güzel. Satıyor muydu onları?
Ben de ona hani ufak ufak satıyordu böyle. Pandemide falan merak sarmıştı. Ben de böyle destek olsun diye bana da yapsana dedim. Şöyle yap dedim. Amblemde buna benzer bir şey çizersen sevinirim dedim. Yaptı, çizdi. Ev adresimi vermedim, gönderemedi.
<laughs> Ya niye oğlum, manyak mısın? <laughs> Bu <laughs> emek hırsızlığıdır bu ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Parasını da göndermedim. Para olmadığı için öyle.
Ne yazıyor lan burada? Aa, okuyamıyorum ha. Hiç.
Arkadaşlar Cem okuma yazma bilmiyor. Okur yazarlık oranı çok düştü ya.
Tamam, Bandırma yazıyormuş. Oku <laughs> Okumayı az çok öğreniyorum yeni yeni.
Bandırmalı cosplay.
Sen bir o taraflara bir şeyin var senin, anlamadım.
Ne taraflara?
Balıkesir, Bandırma o taraflara.
Ha yok, her cosplay dediğimde orası çıkıyor değil mi? Doğru. Ama çok da şey yapmamak lazım kanks.
Sen cosplayci mi oldun? Fury mi oldun sen? Böyle neresi oğlum burası?
Yok be oğlum. İzmir'de tam neresi bilemiyorum. Çeşme'ye benziyor. Aa, arkadaşın yazlığı vardı burada sanki. Dur bakayım. Ana!
Oğlum Çeşme'ye benziyor deyip niye başka yeri işaretledin? Keriz. <laughs>
Vallahi Çeşme'ye benziyor. Ya öylesine işaretliyorum ben şehri görünce de. Arkadaşın yazlığı var orada. Buradan o arkadaşa da selamlar Tuna'ya.
Ona da selamlar. Yunus Y.
Ya böyle işaretlerler öyle. Ne oldu? Kaldın değil mi öyle?
Vallahi kaldım ama buldum.
Ya.
<laughs> Ne diyorsun? <laughs>
<laughs> <laughs>
Durduk yere sansür çıkarttın ya. Gerçi geçen videodan sonra bunu ben <laughs> söylememeliyim.
Oğlum benim niye Ay bir de o videoyu daha editlemedim biliyor musun? Ona ayrı mesai harcamayı düşünüyorum.
O biraz uzun sürebilir ya. Ama şeyi izleyin. Başlıkta Night Red var arkadaşlar. Bir de bu videonun sonunda güzel bir açıklama yapacağız. Haberiniz olsun. Ama belki tam sonunda yapmayabiliriz.
Aynen beraber yapacağız.
Atlamayın sonuna hemen.
Ortasını geçtiysek şu an.
Bir ara yaparız.
Belki dörtte üçünde falan da yapabiliriz, emin değilim.
Aynen öyle. O yüzden izlemeye devam edin. Her an ciddi bir açıklamayla karşınızda olabiliriz.
İnanılmaz izleyin ama böyle reklam girince falan tıklayın.
Tekrar tekrar izleyin hatta.
Belki reklam şirketiyle anlaşmış olabiliriz, duyuruyu belki orada yapmışızdır.
Aynen öyle.
İyice bokunu çıkarayım.
<laughs> Aa, na.
Oğlum çok garip bir yer ya.
Ya yine ismi tanıdık geliyor ama nerede nerede? Yok. Osmancık.
Konteyner. Osmancık neredeydi?
Ya Adana diyecektim. Oradaki Osmaniye'ydi zaten. Yok.
Yok, Osmaniye il zaten.
Yani.
Osmancık Belediyesi falan mı gördün sen?
Şey değil. Kağıt üstünde il falan. Durduk yere linçleniyor böyle. <laughs> Yok be, şaka yapıyorum. Çok severim oraları. Ben şey gördüm.
Bakayım.
Osmancık Belediyesi gördüm ya.
Ben de gördüm.
Ama Osmancık nerenin? Hiçbir fikrim yok.
Leblebi.
Çorum mu?
Leblebi.
Çorum. Şurada bir tabela var.
Leblebi.
Ee, Gümüşhacıköy, Çorum, Samsun. Amasya'nın oralarda mıyız? Amasya'nın.
Aman.
Ha, Osmancık buradaymış.
Ben göremedim hala. İlçe mi bu?
İlçe. Buradan Gümüşhacıköy'e selamlar.
Ha, ben
Bizi izleyen varsa o taraftan. Oy.
Bozuk oyun bozuk.
Biz kaç Türkiye oynadık ya? İki tane mi oynadık?
Sanırım iki tane oynadık aynen.
Ha, iki tane de dünya oynayalım.
Çorumlu cosplaylere buradan selam.
<laughs>
Yasuo cosplay var mı arkadaşlar aranızda?
Yasuo nedir la? YouTuber değil mi o? Yayıncı değil mi?
Ha, yayıncı yayıncı.
<laughs> Ne oğlum, gidip oyun karakteri değil mi o şey ya?
<laughs>
Roadhouse mu? Vay anayım.
Rota ha, Antalya'ya gitti aklım. Yasuo şey ya, LoL karakteri.
Ha aman.
Ne ama.
<laughs> Lol ne ya?
LoL seviyorum ben ya, oynuyorum. Çok güzel kızlar geziyor.
Herkesin kötü bir <laughs> Herkesin kötü bir yanı oluyor arkadaşlar.
<laughs> Kai'Sa var, Ashe var.
Yapacak bir şey yok.
Miss Fortune var. Oğlum burası Türkiye değil.
Oğlum dünya oynuyoruz zaten. <laughs> Onu yeni mi anladın? <laughs> Oo, daha yakın işaretlemiş.
<chuckles> Ben de diyorum Allah Allah.
Kassel'i görünce bir Euro Truck Simulator videosu mu çeksek ya?
A! Bir şey eksik diyordum oğlum ya.
Bir de ben indirebilirsem G T A beş ama S S D'm yok arkadaşlar. Hemen süper teşekkür atın bana yüz liralık.
Arkadaşlar şu çocuğa bir şeyler atın da. <chuckles> bir üç beş.
Cebine harçlık girse.
<chuckles> Cebine, cebin para görsün oğlum, genç adamsın.
<laughs> Lazım olur. Oğlum ben hala bak Türkiye oynuyormuşuz gibi hissediyorum.
G T A alırsın.
Şeylere bakıyorum ya.
Ben de öyle zaten cüzdanı çaldırdım şu an burada.
Niye şimdi Türkiye deyince öyle bir şey mi geldi aklına?
<chuckles> Ya oğlum öf be. Buranın duyarcısı benim bir kere, sana ne oluyor?
<laughs>
Çöp konteynerinin üstüne bakıyorum artık, alışkanlık olmuş böyle.
Oğlum burası neresi?
Rebüke yazıyor oğlum. Ne, nece bu ya? E'nin üzerinde şey var. Nokta var iki tane.
Ya burası İtalya olamaz değil mi? Çok İtalya plakası gibiydi ya.
İtalya değil. Yok. Clinique Dentare.
Ee,
Diş, diş hekimi kesin burası.
Familiare.
Kli- Clinique Dentare diş hekimi demektir.
Bence
Ama nece?
İtalyanca ya bence.
Ya oğlum bir dur. A L nerenin ç- üretim şey? Hmm, Al
A L değil mi? Çünkü çok Balkan Balkan doğru. Arnavutluk.
Albanya. Albanya. Nerede? Arnavut işaretleyemedim ya.
İtalya ile karşı karşıya ya, çok İtalya arabası vardır o yüzden bence.
Albanya. Ondan sen o yanılgıya düşkünün de. Öyle yemezler işte. Adam böyle ayakta.
<laughs>
<chuckles> Ya şunun bile şeyine giriyorlar ya böyle egosu. Oğlum bu nasıl bir yer ya?
Burada da bizi ayakta <laughs> Şu an gitti.
Korktum. Bu ne bakarken çok sana da ne ne gitti? Kestik mi orayı?
Yok, cüzdan müzdan gitti yani, şu an kalmadı hiçbir şey.
Ha, Afrika burası bu arada.
Yok be. Oğlum bu
Kamerun değil mi? Neresi burası ya?
Afrika değil de bu bu nece lan bu?
Afrika ya.
Bu Hintçe de değil.
Your child's future is our... Çocuğunuzun geleceği bizim önceliğimizdir yazıyor.
Bangladeşçe de değil bu.
Family Church.
Bir yerlerde bir yerlerde İngilizce yazıyor mu?
Her yer İngilizce oğlum. Afrika'da bir yer burası.
Bir yerlerde İngilizce yazıyorsa o zaman o zaman o zaman
Çok gördüm İngilizce. Hmm, o zaman bayrağında da zaten sarı yeşil var. İşte Kamerun dedim o yüzden ama ne olabilir başka?
ben şurayı işaretliyorum ya.
Nereye işaretledin ya?
Söylemem.
Al aman.
Ah, Hindistan değil mi? Doğru.
Çok İngilizce vardı.
Ya oğlum Hindistan'da da İngilizce konuşuluyor.
Family Church falan gördüm. Aile kilisesi ne demek ya?
Bilmiyorum ki. <laughs> Yani konuyla çok yorum yapmak istemedim.
Yani sevgililer giremiyor mu falan?
Alakalı. Gibi aynen olabilir.
<chuckles>
Damsız almıyoruz falan gibi bir şey de olabilir. Salonumuz klimalıdır. Dubnik.
O zaman salon. Ee oğlum dümdüz tarla burası. Ben nereden bulayım burayı ya?
Dubnik yazıyor ya. Dubnik'ten bulabilirsin belki.
Dubnik ne oğlum?
Dubnik.
Ukrayna.
Dubnik Jesus.
Jesus Christ.
<laughs> Rock.
Irak.
Rock and roll. Oğlum bir an ben de yanlış bir şey miydi acaba diye düşündüm. Evet. <laughs> Öyleymiş.
Evet, yanlış bir şey. <chuckles> Sigara sağlığa zararlıdır falan.
<laughs> Sansür, sansür.
Daha alt bir uyarı yap.
Senin o şeydeki videodaki uyarını gördüm. Alkol dostunuz değildir.
Neresi oğlum burası? Hiç bulamadım hiç.
Slovakya.
Hiçbir fikrim yok ya.
Olsun. Olsun.
E, a o uyarıyı yapmak zorundasın ama yasal olarak.
Ama zaten söylemiyor muyduk sesli olarak? Biz öyle bir şey söylüyorduk sanki.
Yok abi, zararlı mararlı demiyorduk. Hepiniz içiyorsunuz lan falan diyorduk.
<laughs>
<laughs> Bir baktım da hani iyi insan mıyız, uyarıyor muyuz diye. Yok abi. Bizde bile olmamıştı ya.
O yüzden şimdi söyleyelim, alkol sağlığa zararlıdır. İçmenizi tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Bir tane daha dünya ile devam ediyoruz şimdi.
Keza tütün ürünleri de öyle.
Onu zaten içmeyin. Öbürünü arada bir falan. <laughs> Yok lan yok, şaka. İçmeyin hiçbirini. Mal mısınız ama? Private road.
Sakin ol lan. Oğlum sakin ol lan.
<laughs> Hadi bakayım.
Cem sakin ol.
Çok sakinim ben. Aa, Ladies Only diyor lan.
Sakin ol Cem.
Salon Victoria. Oha.
Sadece damı alıyorlar demek ki. Çift olarak da almıyorlar.
Ana Domingo. Bu ne salon? Ha, güzellik salonu falan mı acaba?
Best Medicare diyor. Altında da şey yazıyor. Oğlum burası şurası değilse
Sen dur, buldun mu ya?
ben de bir şey bilmiyorum.
Sen buldun mu ya?
Yok sıçtım şu an.
Oğlum keşke işaretlemeseydin.
<laughs> Yok orası değil.
Hiçbir fikrim yok lan.
Ay hiç.
Sri Lanka. İşaretlemedim.
Alexa Lanka yok mu acaba? <laughs> Gideyim mi ben?
Çok yok ya, sen şeye sözleşme imzala hemen Ali Sunal'la.
<laughs> İnatına şey var. Neden? <laughs> Söylettireceksin.
<laughs> Hala değil mi?
Karlskrona nerede abi?
Bu bence şurada bir yerdedir ya.
Ya oğlum bir dur ya.
Oy güzel. Yakın işaretlemiş.
Tüh ya.
Farkı kapattık sayılır.
Kars. Farkı kapattık mı sayılır? Ben mi öndeyim ki?
Yok, farkı kapattık sayılır diyorum.
Yok. Aa ben öndeyim. Oğlum nasıl buldun ya?
Çok bariz.
Oğlum Gaborone nerede amına koyayım elin? Gaborone'si nereden bulayım ben ya?
Gaborone mi? Oğlum keşke dönüp baksaydım ona. Yukarıdaymış.
Melapolele. Nerede o? Aa,
Aynen. Güzel.
hiçbir fikrim yok.
Sen nereye işaretledin lan?
Nereden buldun? Ya Avrupa'da bir yere salladım da.
<laughs> Hmm.
Seninle oynanmıyor bu oyun ya. Bir Cannon Brawl videosu girelim de.
<laughs> Aynen.
<laughs> Belanı s- <laughs> Allah kahretmesin ya oğlum.
<laughs> Eline vereyim falan.
Ya öyle insanlar olsaydık.
<laughs> Cannon Brawl'da da benim hiç şansım yok ya. Adam deli oynuyor arkadaşlar.
Yok bir tane
Hemen başlıktan gidin bakın, o videoları izleyin.
çok da deli oynamıyorum ya. Normal.
Onun e-sporu olsaydı sen birincisi olmuştun. Dünyanın.
<laughs> Oh, ah. Arkadaşlar Cem'in bir tane beni yendiği bir harita var Cannon Brawl'da. O haritayla gireceğiz oyuna. Nasıl?
Ben,
Sonraki Cannon Brawl videosu öyle olacak falan uzatıyor.
ben de hatırlamadım o haritayı ama bakacağız.
Cannon Brawl iki bin on iki yılında iki tane kafadar arkadaş tarafından geliştirilmiş <laughs> falan.
Bakacağız.
Şey attım arkadaşlar bu arada şimdi yorumlara çünkü yazıyorlar. iki bin on iki dedin de iki bin on bir attım gerizekalı falan diye.
<laughs> Oğlum o yani o fark etmez ya gerçekten. Önemli mi o kadar ya? Buraya şey diyelim o zaman ya.
Oğlum biri bize yorum atmış bu arada. Mihalıççık şey, Eskişehir'de değil demiş. Çorum'da mı demiş.
Yok be abi, Miyalıçık Eskişehir'de.
Başka bir yerde demiş. Arkadaşlar <laughs> ya arkadaşlar Yunus Emre'nin memleketi zaten hani senin ayıbın bence Çorum demek.
Bizden iyi mi bileceksiniz oğlum?
Yunus Emre Çorumlu mu oğlum? <laughs>
<laughs> Olabilirdi tabii yani. Ona bir şey demi- diyemeyiz de.
Ya oğlum burası neresi ya? Kuzey Avrupa ya, Polonya burası.
Yok ya. Meksika yazıyordu.
Yok abi hiçbir fikrim yok ya hiç.
Ya.
Ağaçların arasında yürüdüm, işaretledim yani.
E, yeter bu kadar. <laughs> Ben videoyu böyle bitiriyorum.
Tamam, baybay.
İyi hadi görüşürüz sonra. Bay bay. Arkadaş.
Arkadaşlar bu arada benim kanalda da Night Red'de de devam ediyoruz.
Ha önemli duyuru vardı. Evet evet.
Ha, bir de önemli duyurumuz var.
Önemli duyuruyu yap- yapalım mı? Sen yapsan onu.
Sen başla. Ben mi yapayım?
Tabii tabii sen yap.
Eee, şimdi arkadaşlar biz Cem'le konuştuk. Eee, bir tespitte bulunduk aslında. Eee, tespit değil aslında zaten var olan bir şey ama sizle de paylaşmak istedik bunu. Arkadaşlar, eee, biz kanallarımıza YouTube videoları koyuyoruz.
Aynen.
Eee, Cem'le aynı oyunun içeriğini aynı gün koysak bile onlar aynı videolar değildir arkadaşlar. Onlar farklı videolardır.
Aynen öyle arkadaşlar. Aynı günde
Garbarius'ta izlediğiniz bir videonun hiçbiri Night Red'de yoktur. Night Red'de izledikleriniz hiçbiri Garbarius'ta yoktur.
e, aynı gün attığımız videolar aynı videolar değil arkadaşlar. Hala yorumlara yazıyorsunuz.
Aynı gün, aynı saat bile olsa. Evet.
Bu aynı video mu falan diye yazıyorsunuz. Onlar aynı video değil arkadaşlar. Duyurumuz buydu bu arada gerçekten.
Duyurumuz buydu. Cem'in duyurusu buydu. Sıra geldi benim duyuruma.
Evet, bekliyorum onu da.
Eee, cosplay yarışmamız haftaya seçmeli.
<laughs>
<laughs>
Onu da Night Red Instagram adresine yaptığınız cosplayleri yollayabilirsiniz arkadaşlar.
<chuckles> Eee, söz sende Cem.
<laughs> Bu ne oğlum, radyo programı gibi. Sen, sen nereye?
<chuckles> Televizyon, ben röportörüm değil mi? Yok o ne lan?
Ba- bana gecikmeli geliyor ama değil mi böyle şey?
Muhabirim ben.
Evet Tunç.
Ha, sen de böyle sı Eee, Cem şu an burada inanılmaz bir ortam var.
<laughs>
İnsanlar, eee, adeta coşkulu bir şekilde, eee, burada maç sonrası kutlamaları yapıyorlar. Geçen yıl deprem ve tsunami Anam coştu lan bunlar.
Oğlum <laughs> aynı şeyi yapacaktım ya.
<chuckles>
<laughs>
Buradan Burcu Benek'e selamlar.
Ee, kırmızı şeytanlar diyen ablamıza da selamlar. Hayatta başarılar arkadaşlar. Hoşçakalın.